Hangi yeni element serisi mi bu?
Hava işte, hava yapıyorum ya ben.
elli dakikalık olan mı?
Yok.
Görüşürüz Bahar'cığım. Hayırlı kapanmalar, iyi Ramazanlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. <laughs> Hayırlı bayramlar.
Tamamdır. Dikkatli git.
Haberleşiriz.
Bay bay. on sekizinci günün videosuna hoş geldiniz. Aslında akşamdan Bahar'la konuştuk. Sabah birlikte yoga yapacaktık. Ben çok geç yattım. Sabah uyandığımda da o çalışmasına başlamış, hatta bitirmişti. Yaklaşık bir iki üç aydır ben de yoga yapıyorum. Bu süre içerisinde evet yogaya başladım. Haftanın dört beş günü düzenli olarak yapıyordum. Ancak Ramazan dolayısıyla hiçbir şekilde zaman bulamıyorum. İşlerim arasında biraz böyle sıkıştırıp tepiştirip bir yirmi yirmi beş dakika fırsat çok zorlarsam bulabilirim. O zorlamaya da girmek istemiyorum. Her gün tüm videolarımı teker teker yükleyeyim. Ramazan'ı bitireyim. Ondan sonrasında canı gönülden bir an önce haftalık çalışmalarıma dönmek istiyorum. Yoga ile ilgili düşüncelerim çok belirsizdi. Hatta ön yargım vardı. Ancak başladıktan sonra durumun pek de benim düşündüğüm gibi olmadığını, çok daha başka olduğunu fark ettim. O yüzden de birkaç aydır severek yapıyorum. Yapmadığım süre içerisinde de sürekli aklımın bir köşesinde olması bana ruhen ve bedenen iyi geldiğini de göstermiş oldu. Şu an bile çalışma aralarında, iş aralarında ya da bilgisayarın başındayken de nefes egzersizleriyle devam ediyorum. Bana en çok sorulan konulardan birini de bugünkü mini sohbetimizde konuşalım istiyorum. Eve misafir geldiğinde tatlı olarak ne yapıyorsun sorusunu çok sık alıyorum. Cevabım şu: tatlı yapmıyorum. Bana gelen, evime davet ettiğim kişiler zaten yakınlarım oluyor. Onlar da beslenme düzenimi bilir, evimde şeker olmadığını bilir. Çok tatlı krizine girerse kuru incir ve kuru kayısının dibine vuracağını da bilir. Bazen ama çok yakınlarım olmayan misafirler de geliyor. Onlar için de bir kalkayım, bir kek çırpayım, bir pasta börek yapayım gibi bir çabaya da girmiyorum açıkçası. Yani arkamdan yemekten sonra tatlı çıkartmadım diye dedikoduyu yaptıklarını da pek sanmıyorum. Yemediğim bir şeyi misafirime niye ikram edeyim? Genelde ama şöyle oluyor. Eve gelen misafir bizim örfümüze, adetimize göre de misafirliğe gelirken eli boş gelmeyeceği için de tatlısıyla birlikte geliyor. Getirdikleri tatlıyı ikram ediyorum. Ya da getirmediler. Yemekten sonra çay ikram ederken sağlıklı bir atıştırmalık çerez tabağı oluşturuyorum. Kuru incir, kuru kayısı, kuru erik, ceviz, fındık, badem gibi çiğ kuru yemişlerden koyarak çayın yanına bu şekilde atıştırmalık ikramlar koyuyorum. Bu zamana kadar da kimse yadırgamadı. Bir de şunu fark ettim. Aslında bizler kendi kendimizi baltalıyoruz. Mutfakta zevk almaktan, yemek pişirmekten soğuma nedenlerimizden biri de çok meşakkatli, çok uğraştırıcı kızartmalar, börekler, açmalar, yufkalar. Bunlar gerçekten çok zaman ve emek isteyen şeyler. Aynı zamanda yerken de sağlığınızdan götüren yiyecekler. Sürekli bu şekilde beslenmeye alışkın olmak mutfak hazırlığında sizi yorar, Yedikten sonra vücudunuzu yorar. İnsan içinden bir süre sonra mutfağa girip yemek yapma isteği gelmez. Bu tarz şeylerle de kendi işimizi zorlaştırıyoruz. Sağlıklı beslenmek çok pratik. Çok kısa süre içerisinde en güzel yemekleri hazırlayabiliyorsunuz. Bu bile sizi mutfak içerisinde kendinizi daha özgür hissetmenizi sağlıyor. Sağlıklı beslenmenin sevdiğim güzel taraflarından biri de bu. Minimum çabayla maksimum doyum ve sağlık garantisi var. Bir beslenme şeklinde de daha ne olsun. Misafir ve tatlı konusuna açıklık getirdiğimize göre bugünün menüsüne geçelim. Bugün üzerimde biraz halsizlik, bir kırgınlık hissediyorum. Bunun için de kendimi biraz toparlamama yardımcı olacak, içince şöyle bir doping etkisi yaratacak olan tavuk suyuna çorba yapacağız. Herkesin bir hasta çorbası vardır. Benim için de tavuk suyuna çorba bunlardan biri. Hazır köy tavuğu da gelmişken onun suyuyla birlikte etlerini şöyle güzelce didikleyip sebzeli, içerisindeki karabiber tanelerinin verdiği o güzel aroma ile birlikte şifa deposu güzel bir çorba yapacağız. Bu akşam da iftarda tekim. Ömer geç gelecek. Ömer olmadığı için de ekstra bir etli yemek yapmak istemiyorum. Benim için yemekte her gün et olmasa da olur. Ancak o öyle değil. Mutlaka bir et, bir protein kaynağı olsun istiyor. Zaten sağlıklı beslenme düzeninde de evet bir protein kaynağının olması gerekiyor. Ancak bugünkü o protein kaynağını yeşil mercimekten alacağız. Antakya usulü yeşil mercimekli sumaklı bulgur pilavı yapacağız. Bulgur pilavını biliyorsunuz artık. Her versiyonunu, her çeşidini çok seviyorum. Ancak bu yeşil mercimekli olan versiyonu yedikten sonra kendinizi ciddi anlamda doymuş, tok hissedeceğiniz ve uzun saatler boyunca da hiçbir şekilde açlık hissetmeyeceğiniz bir tarif oluyor. Eğer denemediyseniz ve sık aralıklarla açlık hissi yaşıyorsanız yeşil mercimekli bulgur pilavına bir şans verin. Zeytinyağlı olarak ise tekmilli fava yapacağız. Favayı tek başına da severim. Ancak tekmili dediğimiz o üzerine mor soğanla dereotunu kıydıktan sonra koyup şöyle bir zeytinyağıyla üzerine gezdirdikten sonraki versiyonu benim için en güzel hali. Bir iki saat öncesinden kuru baklaları suya koydum. Öyle olunca haşlayıp ve süzmek daha kısa sürede oluyor. Eğer zamanınız varsa önceden suya koyarsanız sizler için daha iyi olur. Köy tavuğuyla birlikte süt de aldım. iki litre çiğ sütüm var. Onu da kaynatıp bir gecede dolapta beklettikten sonra kaymağını almak istiyorum. Sonrasında gerçi hiç kaymağını aldığım sütle yoğurt yapmadım. Ama bir deneyeceğim. Kaymağı alındıktan sonra yoğurt nasıl olur bilmiyorum ama o kaymakta gözüm var. Aldıktan sonra artık ya sütü yoğurt yapacağım ya da tek başına kullanacağım. Ona da artık yarın karar veririm. Yeşil salatamızı da yaptıktan sonra on sekizinci günün menüsünü de tamamlıyor olacağız. Şimdi yemekleri yapmak üzere mutfağa gidelim.
Yemeği yedim ama nasıl yedim hiç bilmiyorum. Bir buçuk metreden düştü. Üzerine şimdi bir soğuk su içeyim de ben onu nasıl fark etmedim ya. Tamire vereyim desem veremezsin. Kısıtlamalar var on sekiz gün. İyi ki daha büyük bir şey olmadı. Üzüldüm ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yarın on dokuzuncu gün videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? What can I get out of this world that I created? Fighting.